Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir kutu açılım videosu ile beraber karşınızdayız. Çinlilerin yaptığı AirPods Pro Süper Copy'yi tanıtmak istiyorum sizlere. Geçirgenlik özelliği var. Sizinle beraber açacağım. Şimdi açıyorum şu an. Evet, açtım. Şimdi gördüğünüz gibi bir koruma kılıfı var, zarar görmesin diye. Onu açıyorum şu an, evet. Ürünle beraber ben bunu e-ticaret sitesinden aldım. Gördüğünüz gibi yorum bırakılmasına dair bir kart var. İşte iyi günlerde kullanın falan. Yorum yapmayı unutmayın tarzında bir kartı var gördüğünüz gibi. Şimdi ürünle ilgilenelim yavaştan. Evet, gördüğünüz gibi ürün birebir aynı. İnternet sitesinden baktığım kadarıyla Apple'ın 2100 liraya fiyatı. Sizinle beraber açacağım. Gördüğünüz gibi bütün her şeyi var üzerinde. Bütün kutuyu tamamen iyi bir şekilde yapmışlar. Etiketlerine kadar her şey var. Yazıları gördüğünüz gibi Kaliforniya falan. Apple logosu, her şeyi var. Yani adamlar bandına kadar yapmışlar gerçekten. Evet. Sizinle beraber ben de ilk defa açıyorum. Evet. Bütün kutuyla beraber şahane gerçekten. Şimdi kutuyu açalım. Biraz yakınlaştırıyorum kutudan daha iyi gözükmesi için. Kutu daha iyi gözükmesi için. Evet, vakumlu kapağı gerçekten yapabilmişler. Genelde böyle ürünlerde vakumlu kapağı yapmıyorlar. Vakumlu kapağı var. Bu her Apple cihazında çıkan kartları da güzelce yapmışlar ve yazı tipine de dikkat etmişler bu sefer. Yani yazı tipinde de çakmayım diye bağırmıyor açtığınız zaman. İşte belgeleri falan var. Çince ama ben bu tür şeylerde Çince oluyor ya da İngilizce oluyor. Türkçe olacağını düşünmüyorum. Türkçe olmadığı için zaten şey yapmıyorum. Ara kablosu var gördüğünüz gibi ve tıpaları var. Kulağınıza ayarlanan. Evet, gördüğünüz gibi iki çift tıpa var kulağınız için. Şimdi bantları söküp asıl konumuza gelelim. AirPods'larımıza bakalım şimdi. Evet. Yeşil ışık yanıp yanıp sönüyor. Bağlanmak için. Yani gerçekten iyi yapmışlar, iyi iş başarmışlar. Şimdi ise yavaştan bağlanma faslına geçelim.
Evet, şimdi telefonumu getirdim. Başka bir kamerayla şu an çekiyorum size. Evet, şimdi bağlayacağız. Kutumuzu koyduk yanına. Telefonumuzu açıkta bıraktık. Şimdi kapağını açtık. Evet, gördüğünüz gibi direkt animasyonu geldi. Bağlan yazısı var. Bağlan yazısına tıklıyoruz. Evet, tıkladık. Bağlanıyor. Bize işte bilgilendirmede bulunuyor. Yanlarına basılmasından bahsediyor. Ben çıkartayım. Evet. Burada bize anlatıyor nasıl yapılacağına dair. Gösteriyor bu şekilde. Animasyonla ilk olduğu için hemen gitmiyor. Soruyor bize Siri'ye bağlanacak mısınız, bağlanmayacaksınız. Şimdi değil dedim. Şimdi evet. Gördüğünüz gibi iki tanesi farklı farklı çıktı. Birisi 33, bir tanesi 72 çıktı. Bunun nedenini gerçekten bilmiyorum ama kutudaki şey de şarj çok da az değildi. Gördüğünüz gibi şu an bağlı. Ya bunun nedenini bilmiyorum. Birisi 33, birisi 77 çıktı ama kulaklıkları 1-2 hafta boyunca inceleyeceğim. Tekrar bir video çekmeyi düşünüyorum. Size düşüncelerimi paylaşacağım. Siz de ona göre alıp almamaya karar verebilirsiniz. Videom bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.